Merhaba sevgili Simmer arkadaşlar. Farklı bir şey denemek istedim. Bir build videosu yapmak istiyorum. Bu tarz şeyler bana gelmiyor açıkçası. Ne kasta iyiyimdir ne de build'de iyiyimdir. Fakat arada bir de gereklilik duyuyorum. Çünkü hep challenge oyna oyna sıkılıyorum. Bazen aileleri yönetmek beni biraz yoruyor. O yüzden biraz farklılık arıyorum. Şimdi değişik bir şeyler deneyeyim. Yani denemek istememin sebebi de belki Naso birimdeki Rose serisine bir örnek ev teşkil edebilir bana. Aklımda çünkü hiçbir fikir yok. Ama ben kendim her ne kadar build yapmayı sevmesem de build videolarına aşırı düşkünüm. YouTube üzerinde olsun ya da TLC'de olsun. Özellikle TLC'nin bu Harabeden Harikaya adlı programına bayılıyorum izlemeye. Böyle 20 bin dolara falan evleri satın alıyorlar. Ondan sonra bir bütçe ayırıyorlar 200 bin dolarlar kadar. Yapıyorlar yapıyorlar. Bir bakmışsınız evi satmışlar 300 bin dolara. Ama ev gerçekten yıkık dökükken muhteşem bir şahesere dönüşüyor benim gözümde. Şimdi şöyle küçük bir arsa seçtim. Çok fazla büyük olsun istemiyorum. Bahçe işleriyle uğraşmak beni açıkçası yoruyor. Oraya çiçek koy, buraya ağaç koy, oraya böcek koy. Zaten hani nereye ne oda yapacağımı bilmiyorum. Daha fazla şey yapmadan şöyle kabataslak bir şeyler çizeyim. Şöyle bir kare alayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl bir şey? Şurada bir bakayım. Bu eve böyle bir arkaya mı yaslasam, nasıl yapsam bilemedim. Böyle bir veranda yapsam, veranda dedim yani dilim bile sürçüyor. Ama çok kötü oldu. Olabilir. Tamam, bu kadar yeter bence. Ondan sonra şöyle girişten bir oturma odası yapsam olabilir. Ondan sonra böyle Amerikan mutfak tarzı bir şey yapsam böyle olabilir. Neden olmasın? Burada bir yemek odası olsa mesela bence oldu. Ama yine orantısız oldu gibime geldi. Yo, bence iyi oldu. Neden olmasın? Bence olabilir. Bakayım şuraya da şöyle bir şey çıkıp koyabilir miyim? Bence güzel bir köşe. Böyle mi koymalıyım, böyle mi koymalıyım? Bilemedim şu an nasıl yapacağımı. Bence böyle koymalıyım. Evet, böyle daha... Aa, ne koymuşum ben? Yanlış şey koymuşum. Bunu istemiyorum. Bundan koymam lazım. Tamam ama onun etrafını da duvarla örmek gerekir. Böyle kapatalım o alanı da. Yine evet, böyle bir şey olsun istiyorum. Daha sonra arkaya doğru gider miyiz bilemiyorum. Bilemedim. Arkaya doğru gidebilirim. Mutfaktan açılan bir şey olur. Şöyle yine burada. Bunları sonra ben şey yaparım. Mesela burası mutfak, Amerikan mutfak tarzı dedim ya. Peki burada 1, 2, 3, 4 kare ayırdım. Ama buraya yemek masası, oraya oturma odası. Bence yeterli bir alan oda için. Burasını kapalı bir oda değil de böyle Yine buraya bir veranda koyacağım bahçe için. Bahçeye güzel bir pool falan yapabiliriz belki. Bu videoyu çektiğim gün içerisinde yine bir güncelleme gelecek. The Sims güncelleme alacak ve göle kavuşacağız saat 8 gibi. İkinci kat için merdiven koymak istiyorum. Şimdilik şöyle bir merdiven koyayım beyaz renkli. Şurada dışarıda ben onu bir halledeyim. Nasıl, nereye döndürmem lazım? Bilemiyorum. Aslında böyle olacak. Böyle görmek istiyorum. Böyle mi döndüreyim? Bakayım. Bir dakika. Döndürdüm mü? Döndüremedim mi? İşte bak böyle. O zaman bunu şöyle çevireceğim. Böyle ise işte tamam. Tam istediğim şey. Bunu çünkü kapının yanına koymak istiyorum. Bak böyle bu şekilde. İlk kapı oradan açılacak. Direkt yukarıya çıkacak. O zaman bu duvarı böyle yapabilirim. Buraya 5 kare ayırdım. Bunu yine yerinden edebilirim. Böyle alabilirim. Doğal olarak bak şimdi o zaman bunu da böyle alıyorum. Bunu bir tık çekiyorum. Bunu da böyle büyütüyorum. Yine eşit ve orantılı oldu ama tek fark şu. Burada 3 kare ayırdım. Tamam 3 kare olsun. Buradan bir de bahçeden böyle kenardan yürüyüş yolu yapabilirim arka bahçeye doğru uzanan. Buradan da tamamen sınır çekerim gibi diye hayal ettim şu an. Merdivenimin yeri iyi oldu ama merdivenin de etrafını duvar geçmek istiyorum. Mesela böyle olsun. Bu duvarları bir komple kaldırabilir miyim? Bunu böyle istiyorum ve bunu da böyle istiyorum. Tamamen komple duvar olarak. Şöyle bu son duvarı yıkıyorum. Tekrardan şunu alayım. Bakayım ne kadar. Bence uygun. Uygun. O zaman bunu da bir tekrardan geri alayım. Bunu da yine böyle onun bir tık üstü gibi olur mu acaba? Olmaz. Galiba onu yine tam duvar yapacağım ben. Tamam, o yine tam duvar olsun böyle. Bu şekilde gelsin. Kapımı çünkü böyle koyacağım. Yine burası veranda olacak. Verandayı küçük tuttum ama yeterli. Burası bakayım eşit orantıda oldu. Güzel oldu ya. Şu an sevdim sanırım. Üst katıma bakayım. Bak buraya zemin koymamış. Biz bunu böyle koyabiliriz zemin olarak. Üst kata da yine aynı şekilde orayı çıkabilmek istemiyorum. Orayı ufak bir balkon haline getirebilirim. Şunu da böyle duvarı bir tık daha böyle yüksek yapmak istiyorum. Yerden ama verandaya merdivenle çıkacağımız için bu evi yerden yüksek yapabilirdim aslında. Bak bir, yani bakayım 1, 2, 3 bence çok ideal geliyor bana. En azından iki basamak merdiven atabiliyoruz. Bu böyle kalsın. Sonra Buraya da küçük bir çatı koymak istiyorum. Ben burayı böyle kapatacağım. Yine buraya da böyle bu Fransız balkon tarzı falan çeviririm. Aynı görüntüyü bir dakika. Aynı görüntüyü burada da yaratmak istiyorum. Böyle. Bunu da oraya koydum. Oraya da böyle bir Fransız balkon görünümü yaratabilirim. Güzel olur. Hatta ben şimdiden o şeylerden koyayım. Mesela bize örnek teşkil edecek çitlerden koyayım. Onları sonra değiştiririm. Tabii buraya bir şey geçmedik. Tamam, öyle kalsın. Ondan sonra burası bizim zaten şeyimiz olacak şimdi. Burası bizim bir odamız olabilir. Ebeveyn odamız olabilir. Yani yatak odamız olabilir. Dolayısıyla bu verandanın üstünü kullanabiliriz aslında. Alt kata banyo koymadım. Yani şurası oturma odası, ortası Amerikan mutfak ve burası yemek odası tarzında düşünüyorum. Bu arka bahçeye ulaşım için bir veranda düşünüyorum alt katı. Buraya o zaman bir banyo koyabilirim. Buraya bir yatak odası koyabilirim. Belki buraya da bir şeyler koyabilirim. Yani yine böyle bir çocuk odası gibi bir şey mi olur bilmiyorum. Yine ailenin oturabileceği bir oturma odası tarzı mı olur? Bilemedim. Orayı da ben şimdilik bir oda olarak söyleyeyim. Çocuk odası tarzında giderim döşemesini. Ve arayı da yine hani böyle ailenin ortak kullanabileceği bir alan haline getirebilirim. O zaman ne yaparız? Buradan kapı açarım. Buradaki balkona da böyle iki sandalye falan atabilirim. O zaman bunu da böyle bir kapatayım. Oraya da şey kullanacağız. Demek ki bundan kullanabilirim böyle. Bunu da koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Hadi bitti. Şimdi arka tarafa onu kullandık. O zaman şöyle hemen şey yapalım. Merdiven. Şimdi biz bunun beyazını mı seçmiştik yoksa yan taraftakini mi seçmiştik? Bunu alayım şöyle. Buraya duvar koyduğum için şimdi ulaşamıyorum ama kolayı var. Ne yapacağım? Şunu kullanayım. İşte böyle bir de bu tarafa kullanayım. Şimdi bunları ben sadece ne yapacağımızın yeri belli olsun diye kullanıyorum. Böyle. Bunları emin olun ki değiştireceğim. Tabii ki böyle kalmayacaklar. Sadece yeri yurdu belli olsun olayım diye bu şekilde yapıyorum. Ondan sonra iç döşemesine geçtiğimde tabii ki bunu hızlı speed build şeklinde devam edeceğim. Burada da bunu kullanayım. Böyle Victorian tarzı bir ev de olabilir. Ya çok modern de olabilir böyle hani bu Siding kaplama gibi de olabilir. Henüz aklımda bir şey yok. Tamamen boya da olabilir. Hemen şöyle yapıyorum. Yine burayı iplerle döndürüyorum. Evimizin iskeleti hazır gibi bir şey. Tamam. Evet. Bu iskelet üzerinden yürüyebilirim. Evet. Güzel oldu. Hemen bir de çatıyla da kapamak istiyorum olayı. Tabii ben şimdi burayı şey almadı. Böyle buranın çatısı olsun mu? Olsun tabii ki. Hani yağmurda mı oturacaklar misal. Çünkü oraya kapı koyacağım. Sadece buralara kapı koymayacağım ama camla buraları Fransız balkon gibi olacak. Bu şeyleri kapamak istiyorum. Üst katı böyle bunu da alalım. Böyle bunu da bu tarafa getirelim. Getirdim. Tamam. Seni kopyala yapıştır yapabilirim aslında diye düşünüyorum. Şöyle, evet. Çok güzel oldu. Tam oldu. Güzel. Size bir balkon ama bak şimdi böyle şu taraf, arka tarafla bu taraf bir uyumsuz oldu. Yani burada 5'e 5. Burası da şey oldu. Evet, uyumsuz oldu. Ne yapacağız o zaman? Tabii ki bunu uzatacağız böyle. Bunu da uzatıyoruz. Tamam. Seni bir tık uzatmam lazım. Şöyle alıyorum. Şu an evimiz aynı eşit yapıda oldu. Burası böyle bize bir aksesuar, bir hava kattı. En azından eşit oldu. Buradan bir yol geçeceğiz. Gidecek o tarafa doğru. O da tamam. O zaman çatıyı şimdi koyabilirim. Çatıdan sonra ben hızlandırılmış bir şekilde tüm dekorasyonu yapacağım. Sonra bir de ev gezintisi yapabilirsek yapabiliriz. Pek o konuda becerikli değilim ama denemeye çalışacağım. Şunu mu alayım? Böyle alıyorum. Bunu böyle geçeyim. Bunu da böyle geleyim. Bu oldu. İki ucu kapalı. Sadece orta taraf açık bir şekilde. Bunu da böyle onunla bir olsun diye yükseltiyorum. Yükselttim. Bazı videolarda görüyorum çok güzel böyle şeyler koyuyorlar, çatı katları. Denemek istiyorum. Bakayım olabilecek mi? Şöyle bakayım. Bir de bu tarafa oldurabilecek miyim? Olduramadım. Bu taraftan mı oldurayım? Oldurdum ama bunu bir geriden başladım sanıyorum. Tamam. Bu duvarı yıkıyorum. Ama bir dakika. Onlar çok uzun şey oldu. Çatım çok alçak oldu o zaman mı diye düşünüyorum. Bakayım. Sanırım öyle oldu. Bunu biraz yükseltirsem nasıl olacak?
Aa, bence oldu. Bu sefer oldu. Bir denemek istiyorum şimdi. Bunların üstünü kapatmam lazım değil mi? Şöyle çatıyla yine. Bakayım bir üst kata geçmedik mi biz? Geçmişiz. Şöyle yapayım. Şunu bir tık alıyorum. Bunu bir tık alıyorum. Bunu da böyle bir tık uzatıyorum. Bakayım. Aa, bence çok şahane oldu şu an. Gerçekten içime sinen bir çatı. Yani çatı demeyeyim de işte şey oldu. Tamam. Doğal olarak senin de birazcık boyunu yükseltmem lazım böyle. Güzel oldu. Gerçekten güzel. Şu an hoşuma gidiyor. Sanki böyle çatı katı havası varmış gibi. Ortadan böyle. Evet. Biraz ahengi bozdum acaba şunların böyle tam ortasına denk gelmeyişi. Bilemedim. Yoksa onları böyle bir tık yana mı alsaydım? Olabilir aslında. Böyle bir deneyeyim bakayım. Bunu da böyle alayım. Çatıyı o tarafa alayım. Bunlar şimdi deneme yanılma yolu. Bence daha iyi oldu gerçekten de. Evet. Bunu da o zaman böyle alıyorum. Bu tek kare almış olmamalı diyecektim. İyi. Çünkü hani oraya sonradan duvar ilavesi yapmıştık ya, belki öyle bir şey yapabilir. Hafızaya yenik düşmüş olabilir. Evet, şu an çok daha iyi oldu. En azından bu camın bitiminden başlıyor gibi ortaya denk geliyor. Buraya da mesela bir kapı koyarım ya da ne bileyim hani burayı bunu bir tarafa kaydırıp buraya ikili kapı koyarım. Buraya bir cam koyarım. Burayı da yine ortalarım. Burası duvar. Bu alt kat duvar. Tamam. Biraz simetri hastalığım olduğu için onlara çok dikkat ediyorum ne nereye denk gelecek diye. Bu yüzden zaten fazla build videosu yapamıyorum. Çünkü takıntılarım var ve beni aşırı yoruyor. Mesela yine şimdi bir şeye kafayı taktık. Yol girişi sanki şurasıymış gibi yapmışlar. Tabii iki ev arazisi olduğu için ortadan giriş yapmışlar. Tabii ki benim evimin önüne de şöyle bir şey yaptılar ya da bize izin verdiler. Yapabilir olsak kendi kaldırımımızı güzel olacak. Evim bu şekilde. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Videonun sonunda görüşürüz. Bakalım renkler falan değişecek tabii ki. Bu çitler, her şey değişecek. Bu sadece bizim kaba inşaatımız. Görüşmek üzere videonun sonunda.
Evet sevgili Simmer'lar, nihayet evi tamamladım. Şimdi fotoğraf kareleriyle de bu videoyu sonlandırıyoruz. Çok zamanımı aldı. Videoya sığdırabilmek için epey de kestim. Fotoğraflarda dikkatimi çeken bir şeyler de oldu. Bazı eşyaları uygunsuz yerlerde unutmuşum. Galeriye yüklerken onları temizleyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.